Berra, sen bugün ne yapıyorsun?
Oyuncağım oynayalım.
Ya yeni oyuncak mı aldın kendine?
Evet.
Doktor olmuş gibi duruyorsun. Ha, doktorlara benzemişsin. Aa, sen bugün dişçi mi oldun?
Evet.
Ya arkadaşlar, Berra bugün dişçi olmuş.
Ben doktor dişçiyim.
Ya bu çok güzel bir haber. Labubusunu da yanına almış. Doktorculuk oynuyorlar. O zaman hadi hemen dişlerini tamir etmeye başlayalım. Acaba bu ne? Bu hangi hayvan? Timsah mı? Hangi hayvan bu?
Dinozor bence.
Aa, dinozor mu? Olabilir arkadaşlar. Bu hangi hayvan? Lütfen yorumlara yazar mısınız?
Ama bu gözü çıktı.
Ya gözlerini oymuş Berra. <laughs> Haydi bakalım bir güzel ona dişler yapalım. Sonra da dişlerini tamir edelim çünkü biz bugün dişçiyiz.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Evet Doktor Berra, şu anda ne yapıyorsun?
Ee, bunun dişi yuvarlayıp bunun içine koyacağım.
Ya şimdi buna diş hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir tane örnek diş yaptık. Şimdi dişlerini yapacağız. Sonra da iyileştireceğiz.
Evet.
Hadi bakalım, bir sürü diş yapmamız lazım daha.
Evet.
Hadi hadi bir sürü dişler yapıyoruz. Arkadaşlar siz de dişçi olmayı seviyor musunuz? Mesela burada bir tane diş fırçamız var. Siz neler yapmayı seviyorsunuz? Ay, Berra'nın burada arkadaşları da onu izliyor. Ne kadar güzel. Berra tam bir dişçi olmuş. Bu kız bu işte çok iyi. Şuna bakın eşyalarına. Hmm, burada oyun hamurumuz var. Burada da ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar bununla? Tabii ki diş teli yapıyoruz. Değil mi Berra? Evet, Berra bugün bize dişler yapacak. O dişleri tamir edecek ve de diş teli yapacak. Çok güzel.
Evet.
Hadi bakalım.
Bu.
O da dişin içine oyuyoruz, çürükleri çıkarıyoruz ya.
Aa, ama bu çık, bunun arkası çıkıyor arkadaşlar.
Evet, arkası dönüyor, önünü döndürüyor bak. Arkasını çevirdiğin zaman önü de dönüyor, gördün mü? Çok güzel. Hadi hadi dişlerimizi yap. Evet arkadaşlar, çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Son süratle dişlerimizi yapıyoruz ve yerine koyuyoruz. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Aa Berra, bir tane de bunun içine diş koyup e, oyun hamuru koyup diş şeklini çıkaralım mı? Çok eğlenceli oluyor. Hadi bakalım bunun içine hamur koyacağız ve diş şeklini çıkaracağız.
Evet.
Hadi koy bakalım içine. Çok güzel bir şekil çıkıyor arkadaşlar onun içinde. Evet, sonra bastırıyoruz.
Üç deyince açacağım.
Hadi bakalım. Kapat ağzını.
Evet, çok iyi. Bastır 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 bastır. Evet, kalan hamurlarımızı da bunun içine koyuyoruz. Tamam, şimdi açabilirsin.
Dur. Üç, iki, bir.
Başla. Evet, bakayım. Arkadaşlar çok güzel bir diş şekli çıktı.
Herkes herkes.
Evet, harika bir diş şekli çıktı. Onu da buraya koyalım.
Evet.
Siz de dişçi olmayı seviyor musunuz arkadaşlar? Biz dişçi olmayı çok sevdik.
Bunlar yuvarlak yuvarlak kalsın.
Evet, hadi bakalım onu da koy.
Evet.
Evet, sizin böyle dişleriniz var mı arkadaşlar? Çok güzelmiş bu dişçi seti.
Ve son kaldı, sana dilini yapacağım.
Evet, bu dişçi seti çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın kutusu da böyle.
Bakayım bir. Bakayım nasıl mı?
Biz marketten aldık bunu, çok beğendik.
Aynı yapıyormuş.
Evet, harika. Çok güzel yapıyormuşuz. Evet, bütün dişleri tamamladıktan sonra diş teli yapacağız.
Bu kalmış içinde.
Evet, çok güzel.
Evet şimdi.
Bence dişçi olmak sanki çok mu zor Berra?
Hayır.
Değil mi? Sen dişçi olmayı seviyor musun?
Ben gözünü çıkartabilirim.
Tabii ki. Doktorlar istediğini yapabilir, özgürler.
Evet.
Aferin sana. Sen de büyüyünce dişçi olacak mısın?
Evet.
Ya dişçi olmak güzel mi sence? Çok güzel. Bence sen bu mesleği çok güzel yerine getiriyorsun. Benim de mi dişlerimi yapsan acaba? Ne güzel olur.
Ama e, bunlar çok küçük, sana yapamam.
Ya neden ama?
E, sen daha çok büyümen lazım.
Benim daha da mı büyümem lazım? Olamaz. <laughs>
Sen kaç yaşındasın?
Ben altmış beş yaşındayım.
Ben de beş yaşındayım.
<laughs> Aramızda altmış yaş varmış bak. Gördün mü?
Ne?
<laughs> Evet, dişlerimizi koyuyoruz. Diş işlerimiz bitiyor. Şimdi üst dişlerimiz var. Evet, üst dişlerimizi yapıyoruz. Burada da labubumuz bizi izliyor. Evet arkadaşlar, sizin de labubularınız var mı? Labubularınız varsa hangi renk?
Evet.
Yorumlara yazsınlar değil mi?
Ama benim lavabomun kolu açıldı.
Bir şey olmaz, yenisini alırız.
Evet.
Evet, hadi bakalım dişlerimizi yapıyoruz. Dilini en son yapalım. Dil çünkü böyle yapılmıyor. Sen dişlerini yap, en son da dilini yapalım, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi diğer dişlerini yapalım.
Evet.
Şimdi sırada üst dişlerimiz var. Üst dişlerimizi yapıyoruz. Bence o üst dişler için çok büyük Berra. Şöyle yapalım. Kalanını çıkartalım bence. Ne dedim?
Oo, şuna bakın arkadaşlar.
Anne, bunu kapatalım sonra bu şekil olsun.
Hı. Hayır olmaz ki. Oturmaz içine, öyle değil bir kere. Ben şimdi yapacağım, arkadaşlara göstereceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz dişlerimizi tamamladık. Şimdi sıra dilimizde.
Evet.
Hadi dilimizi yapalım bakalım.
Evet. Evet.
Bakalım Berra, dili yapma işi de sende.
Evet.
Evet, Berra şu anda bize dil yapıyor. Kırmızı oyun hamurumuz bozulmuş. O yüzden kırmızı dil yapamıyoruz.
Evet.
Beyaz dille idare edeceğiz. Çok güzel oldu dilimizde.
Evet.
Şimdi ne yapmalıyız?
Şimdi bunda sıra.
Evet, şimdi diş teli yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Başlayalım. Evet, şimdi diş telimize hazır mısınız? Evet. Hadi bakalım diş telimizi yapıyoruz. Evet, çok güzel gidiyorsun. Bastırarak gitmelisin ama öyle olmaz ki. Bastırarak üstünden bak, ben bir tane sana örnek göstereceğim. Bak böyle. Şöyle bak, görüyor musun? Zaten kendisi gidiyor, gördün mü? Heh, böyle. Çıkart şimdi bunu bunun içinden. Çıkart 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 çıkart. Evet, çok iyi oldu.
Evet.
Bakalım, gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bizim diş telimiz.
Evet.
Çok güzel oldu ama bunları tek tek yapmalıyız ve dişlere yapıştırmalıyız.
Evet.
Yapalım mı? Hadi yapalım bakalım.
Yapalım. Hadi.
Evet arkadaşlar, ben bir tane böyle örnek bıraktım. Bu kadar olabiliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Hadi bakalım Berra, şimdi sen de kalanını yap. Evet, sıra Berra'da.
Evet.
Şu anda da Berra yapıyor.
Evet.
Diş teli yapıyoruz arkadaşlar. Diş teli yapmayı kimler biliyor? Bak bakalım. Evet, çok güzel oldu diş tellerimiz.
Evet.
Harika gidiyoruz. Peki bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Bir tane dişi çürümüş bunun. Bunu iyileştirmemiz gerekiyor. Ne yapacağız şimdi?
Hani göremiyorum ben.
İçeriden dişi çürümüş. Ben röntgenini çektirdim. Bir güzel baktırdım. İçeriden dişleri çürümüş.
Aa.
Şimdi onu tedavi etmemiz lazım.
Evet.
Bakalım tedavimiz başlasın o zaman Berra.
Hadi.
Evet, evet arkadaşlar, tedavimiz başlıyor. Hadi bakalım iyice iyice, evet, bütün dişlerimizin tedavisini yapıyoruz.
Oy.
<gasps> Oy. Berra şu anda zırr, diş tamir ediyor. Zırr. Evet, dişleri tamir ediyoruz arkadaşlar. Bir güzel dolguları yapılacak. İyileştirilecek. Yapılması gereken aşamalardan yapacağız.
Ay.
Çok fazla şeker yemiş değil mi Berra?
Evet.
Çok fazla şeker yediği için de dişleri çürümüş, mahvolmuş.
Oy. Evet.
Çürüdüğü için biz onun dişlerini iyileştiriyoruz.
Evet.
Dişçiler bunun için var. Evet çocuklar, çok fazla di- çürük dişiniz varsa doktora gitmelisiniz ve fazla şeker yememelisiniz, değil mi Berra? Geçenlerde Berra çok şeker yemişti ve dişlerini ağrıyordu, değil mi?
Yay! Dilime de öyle yapacağım.
Hayır, dişini delmemelisin. Hadi üst dişleri duruyor, daha üst dişlerini de yapmalısın Berra. Olmaz böyle ya, bu ne biçim diş doktoru.
Sonra sonra dişini fırçalayacağım.
Evet, sonra da dişini fırçalayacağız. Sonra da arkadaşlarımızın dişlerini de tamir edelim bence. Olmaz mı? <laughs> Bence olur.
Evet, sonra da dişlerimizi fırçalıyoruz.
Sonra da ateşine bakacağız.
Aa, ateşi çıkabilir mi dişten sonra?
Bakalım.
Dişleri tamir ettikten sonra ateş çıkıyor mu arkadaşlar? Bilen var mı? Yazsın lütfen. Evet, bizim burada ateş ölçerimiz var. Berra şimdi ateşi çıkmış mı çıkmamış mı ona bakacak. Değil mi Berra?
Ee,
Evet, çok iyi fikir bence de. Arkadaşlar gerçekten.
lavabo da bilirdi.
Birazcık da ilaç vermeliyiz ona. Çünkü e, dişleri çok ağrıyabilir bu kadar işlemden sonra. Dişleri ağrımasın diye ilaçlarını veriyoruz. İlaç takviyesi yapıyoruz. Hadi bakalım diğer dişleri de, hadi hadi diğerlerini de yap bakalım. Çok iyi gidiyorsun.
Evet.
Acaba bir tane dişini çeksek mi arkadaşlar?
Ama ben yeni yaptım dişlerimi.
Aa evet, haklısın. Bakalım eğer dişlerini çok çürütürse çekelim bir tane dişini.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi e, tamir ederken dişlerini bak bakalım, çok kötü olan bir dişi varsa onu mutlaka çekmeliyiz değil mi arkadaşlar? Yoksa vallahi başına bela olur, ben söyleyeyim.
Bitti.
Hı? Bitti mi?
Evet.
Aa, Berra çok güzel bir dişçi olmuş arkadaşlar. Evet, bütün dişlerimiz tamam.
Şimdi de ateşine bakacağız.
Evet, hadi bakalım ateşine bakıyoruz. Ateşi var mı? Ay, ama ateşi oradan bakılmaz ki, oradan mı bakılır?
Bakalım.
Hadi bak bakalım ateşi var mı yok mu? Bakıyoruz şimdi. Çok heyecanlı. Ay çok hasta olmuş.
Otuz beş.
otuz beş, o zaman normal bir ateşi var.
Evet.
Hadi bakalım şimdi dişlerini fırçalayacağını söylemiştin. Dişlerini fırçalamalısın. Arkadaşlar siz de diş fırçalamayı seviyor musunuz?
Evet.
Berra sabahları akşamları dişlerini mutlaka fırçalıyor.
Üstüne bir şey koyamam, o yüzden yere düşüyor.
Evet, o zaman öyle fırçalayabilirsin. Koymuşuz gibi yaparız. Evet, çok iyi diş fırçalıyoruz. Arkadaşlar siz de sabah ve akşamları mutlaka dişlerinizi fırçalamalısınız.
Gıdı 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 gıdı. Hmm.
Evet, çok güzel. Çok eğitici bir video oldu. Ben bunu çok sevdim.
Ben uyuyunca dişlerimi fırçalıyorum.
Aa, Berra uyuyunca da dişlerini fırçalıyor. Evet, sabahları ve akşamları dişlerimizi fırçalıyoruz. Bu çok faydalı bir şey. Bunu ne kadar çabuk öğrenirsek.
Şimdi de ilacını içecek.
Evet, şimdi de ilacımızı içiyoruz. O, o, o. <laughs>
Aa, ilacını bitirdi.
Evet arkadaşlar, ilacını bitirdi, gördünüz mü? Hokus pokus oldu sanki.
Evet.
Evet.
Anne, şimdi e, benim kulağıma takacağım şeyi versene.
<laughs> Efendim. Evet, hadi bakalım. Ah, tam bir doktorcu olduk.
Evet.
Evet, şimdi kalbini mi dinleyeceksin?
Sesim çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor. Kalbini mi dinleyeceksin şimdi?
Evet.
Hadi dinle bakalım. Kalbi neredeymiş? Kafasında. Evet. Çok iyi. Aferin sana Berra. Sen tam bir doktor olmuşsun ya. Ay çok duygulandım arkadaşlar.
Şimdi
Bence çok iyi bir iş çıkardın. Harika gittin. Yani bu kadar iyi bir dişçi olabileceğini hiç beklemezdim. Aferin sana. Çak bakalım.
Arkadaşlar iyi dişçi oldu mu?
Evet arkadaşlar, Berra'nın dişçiliğini beğendiyseniz mutlaka yorumlara yazın, değil mi Berra?
Evet. Evet.
Evet, videomuzu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Bu kadar iyi bir dişçinin kanalına abone olmak ister misiniz?
Yes. Evet.
Bence de bu kadar iyi bir dişçinin kanalına herkes abone olmak ister. Hepinizi çok seviyoruz. Dişlerinize de kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.
Bakalım.